Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Surf oynuyoruz, görüyorsunuz.
Diyorum.
Buradan adam kafasına hop yapacağız.
Nasıl geçiyor da?
Bu bendenmiş lan, adamı.
Biz üç kişi, onlar birbirler iki.
Ya.
He, he, onlar birileri iki, biz üç kişi. Olur vallahi artık alışıyor yavaş yavaş.
Arkadaşlar izleyin arkadaşlar, arkadaşlar izleyin arkadaşlar.
<laughs> He, aynen öyle. Ne var ne yok. Ha zaten hapis yok. Bir yere çıktığımız yok. Aynı bildiğin gibi.
Hayır, hayır düşmek istemiyorum.
Yemek yedik, namaz kıldım. Şimdi çay demli, birazdan çay içeceğiz. Oturuyor. He, da.
Ya, heh, kurtulduk oradan o.
İşimiz gücümüz yiyip içiyor. Ne olacak böyle? <laughs> Oo.
Nereye gidiyorum ben böyle?
Kehlik kanı keklik.
Obo, adamı nasıl vurdum ama.
Kehlik kanı keklik.
Ha, yine düştüm.
Kehlik kanı keklik diyorum. Aynen öyle vallahi. Yiyip içip yatıyor. Gene senin yanında komşun var.
Üf, arkadaşlar adamın kafaya
Bizim bu da yok. Seninki de yanına yakın komşu var bizim.
İzleyin izleyin.
Bizim bu da yok. <laughs> Vallahi aynen öyle. Biz Ponçi'yi özledik. Gönder gönder. Birkaç gündür bebişi de göremedik. Görüntülü arıyor ara ara. He. Aynen öyle yengesi. Öyle işte.
Hadi yoluna.
<laughs>
Ya.
Vallahi dün iki tane iğne yediysem biraz kendime geldim.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hadi yoluna kardeş.
Bilmiyorum işte şey yaptım o benim e, kan değerlerim düşüktü ya yine Enes'inkine buraya gittiydim.
Aa, adam öldürdüm. Öldürememişim.
O da e, şey yaptı bana e, zaten kaç e, Enes küçükken de kan iğnesi oluyordum. Tekrar kan iğnesi yazdı. İki tane aynı anda yaptılar orada.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Yani öyle işte.
Ananın kesin öleceğim.
Bir düne göre çok bugün daha iyiyim. Kaç günden daha iyiyim bugün.
Ne oldu lan? O ne? Bu ne?
He, Muammer'e geçirebilsem.
Ana! Yanlış yapmış C S Duran'ın sahibi burayı.
Ya şey dur diyeceğim hani ö- e, ateşim ateşim pek bir şeyim yok ama işte benim kemik ağrılarım hep var.
Görüyorsunuz yani arkadaşlar, güzel bir sabır oynuyoruz böyle.
O ağrılar da diyor şey aile aile hekimine danıştım işte gidecektim.
Uuu, uçuyoruz.
O da senin kalçalarını yapan
İsterseniz gelirsiniz. I P falan koymuyorum. Bilen bilir buraya. I P falan vermeyeceğim.
kan değerlerin, he, kan değerlerin çok düşük dedi. Benim şeyimi hepsini veriyor ya o şeyde e, mesela T C'yi girdiyse o bütün şeyi görüyorlar artık.
Güzel sürf serverı. Her gün iki kere oynamazsam ben burada zaten küsüyorum arkadaşlar buraya.
Bir en son yapılan kan tahlillerini.
Haydi bismillah, görüyorsunuz arkadaşlar.
He, o şeyini o zaman da Devit on üçün Devit üçün şişelerini verdi.
Adamları nasıl öldürüyorum. <laughs> Öldüm.
Bir dikle içiyorum koca koca şişeleri.
Uçtum.
He, bir
Ha, biri gutar bulmuş.
ama ne bileyim Allah bu günümüzü aratmasın gülüm ya.
Ana adam oraya pusmuş.
He. Bir çalıştı değil mi ki?
Arkadaşlar ben A K geçiyorum. Deagle alıyorum. Haydi bakalım nasıl oynayacağız.
Ercan aradı sabahına neymiş yengesi? He işte sabah altı, beş buçukta mı dört buçukta kalktık mı de oraya gittik buraya gittik.
Aa, adam o havalarda uçuyor.
Adam yakalıyor. Daha şafak daha var, daha yarı, yarı olmadı. Bu ayın sonunda geriye dönecek.
Kaç dakika olmuş video?
Ayın yirmi beşinde, e, yirmi altısında aşağı dönecek. Ya ayın yirmi altısında bu ayın.
dokuz dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Aynen öyle.
Takip etmeyi unutmayın. Ge- daha geçen video çektiğim şeyin I P'sini yine bırakıyorum.
Şey ne oldu? Ev işini hallettiniz mi? Dün gittiniz.
Görüşmek üzere. Bay bay.